Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Nas suresi 2. ayetimizle devam ediyoruz. Birinci ayetimizde Rabbimiz bize emretti. Dedi ki kul, yani söyle. Kale yani kavele fiilin kökü, kale dedi, yekulu der ve kul de. Ey insan, ey Kur'an'ı okuyan kişi de ki e'udhu fiilin kökü aveze, ben sığınırım. Birinci ayetimizde insanların Rabbine, yani nevese fiilin kök olarak geldiği zaman fiil olarak aldığımızda hareket eden manası demiştik. Ve burada da insanlık kastediliyordu. Çoğul olarak gelmiş nas. İkinci ayetimizde de insanların Rabbine sığınırım de, o insanların aynı zamanda da melikidir. Arkadaşlar meleke fiilin kökü olarak karşımıza çıkar. Meleke yemliku, malik ve mülk, limenil mülk sahip olmak ve el melik, el mülk ve melik hep bu kelimeden türemiş olan kelimeler olarak işte melik kral manasını da günümüzde kullanılıyor melik. Ve demek ki sahiplik manasına, seyyid manasına gelen bir kelime insanların sahibine, insanlara sahip olana. Tabii ki biz biliyoruz ki El-Melik dediğimiz zaman Allah Azze ve Celle'nin isimlerinden, Esma-ül Hüsna'sından, 99 isminden bir isimdir. Allah Azze ve Celle her şeyin, insanların, bütün kainatın, bütün alemlerin sahibidir. İnsana da aynı zamanda geçici bir mülk verilmiştir. İnsana verilen mülkün başlangıcı da vardır, sonu da vardır. Ama Allah Azze ve Celle'nin mülkünün ne başlangıcı ne sonu ve asla da sınırı yoktur. O insanların efendisidir, seyyididir, malikidir, sahibidir. Ey insan! Senin sahibin, gerçek sahibin, gerçek mülkü elinde bulundurana sığın. Gelip geçici krallara, sultanlara, onlara sığınmak yerine gerçek mülkün sahibi, gerçek sahip olan, her şeyin sahibi olan Allah'a sığın diye emredilmektedir bu surede. Melikin Nas. Evet, İnşallah bu ayeti kerime ile bizler her okuduğumuzda gerçek sahibimizi, malikimizi, Ki bu melik şeklinde de okunur, malik şeklinde de okunur. Yani insanların meliki olan, insanların sahibi olan Allah Azze ve Celle'nin olduğunu bütün yüreğimizle, kalbimizle hissederek ona sığınmamızı Rabbimiz emrediyor ve bizler de icabet edelim, hakkıyla ona sığınalım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bismillah.